Esselamu Aleyküm arkadaşlar. 81 Vilayet 81 Osmanlıca Vesika okumalarında Malatya'dayız. Mişmiş kentteyiz arkadaşlar. Yani Kayısı şehrindeyiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlarken buradan tüm Malatya'ya, Malatyalılara arkadaşlar buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. Metnin yukarısında şurası arkadaşlar besmelemiz bu şekilde yazılmış arşiv kodları metinlerinde besmele bu şekilde kodlanmış. Bazen Latince 9 gibi olmuş ama aslında şöyle yazmak istemiş. Hızdan dolayı bu şekilde almış arkadaşlar. Bu Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra tabii metin uzun, ben bir kısmını okuyacağım. Şurası buyuruldu. Onu metinden sonra okuyacağız. Ana metnimiz bu. Metni okuduktan sonra buyurulduğu okuyup dersimizi bitireceğiz. Evet. Devletlü ve mürüvvetlü Sultanım Hazretleri sağ olsun. Devletlü ve mürüvvetlü Sultanım Hazretleri sağ olsun. Malatya'da, evet, Malatya'da Vaki Fahriye Medresesi'nin, evet öyle bir medrese varmış, Fahriye Medresesi. Tabi Malatyalı kardeşlerimiz bilirler herhalde diye tahmin ediyorum. Medresesinin tedrisi arkadaşlar, yani eğitim vermeyi kastediyor, tedrisi eğitimini ve evkafının daha doğrusu, yani Fahriye hem medrese varmış hem vakfı varmış. Evkafının tevliyeti, yani birine burada yönetimiyle ilgili arkadaşlar, mütevelli heyeti dedikleri kısım bu yani. Tevliyeti 20 seneden berü, burada Y harfi gibi yazılmış berü arkadaşlar. Bu yerü değil, beri yani. Berü bu daileri üzerinde, yani metni yazan kişi diyor benim üzerimde, yani bu daileri üzerinde iken, evet iken Muhammed, Mehmet diye de okunabiliyor ama genelde şedde varsa biz Muhammed okumayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Muhammed nam Kimesne adlı o kişi, Kimesne, hilafı, şu F harfi bu şekilde kaf gibi yazılıyor. Hilafı inha olup gadr edip, evet gadr edip yani zulmedip, Mezburun refinden, yani o ilgili kişi kim? Muhammed'in refinden tekrar ibka, tekrar ibka, evet, tekrar ibka ve mukarrer kılınıp. Olay şu, bu yazı yazan zat medresenin, Fahriye Medresesi'nin hem tedris vazifesini hem tevliyet vazifesini yapıyormuş. Sonra Muhammed ismindeki bir kişi gelmiş, gasp etmiş arkadaşlar. Daha sonra devam ediyor. Tekrar beraat verilmiş bu mektup yazan kişiye. Tekrar sen oranın müderrisisin diye, vazifelisisin diye tekrar beraat verilmiş. Mukarrer kılınıp gedime beraat ihsan, burada da olunmuş iken, evet, ihsan olunmuş iken merkum Muhammed yine müdahaleden hali değildir. Yani ilgili zata, mektup bu yazı yazan, arzuhal yazan zata o Muhammed hala böyle müdahale ediyormuş diyelim arkadaşlar. Tekrar anlaşılması için tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bir medresenin Fahriye Medresesi'nin müderrisi ve tevliyet vazifesini gören şahıs bir mektup yazıyor. Bu mektupta şöyle diyor. Muhammed isimli bir kişi evvela o bu vazifeleri bundan almış, zulümle almış. Daha sonra bu durum yukarıya nakledilmiş. Ondan sonra bu kişiye tekrar bu vazife verilmiş. Beratla verilmiş. Berat verildiği halde tekrar o Muhammed isimli şahıs müdahaleye devam ediyormuş diyor. Mahalli derkenar olunup, evet, mahalli derkenar olunup mucebince zapt ve müdahalesi, evet, müdahalesi men babında, evet, müdahalesinin men'i babında, yani burada men babında yazmış, yani men'i babında kadıya ve mütesellime, burada kadı bu şekilde yazılmış, kadıya ve mütesellime hitaben, evet, hitaben ferman sultan diye kalmış, sultanım hazretlerinindir gibi bir cümle olacak. Ferman sultanım gibi kalmış arkadaşlar.
Yer yer bu tür bitirmeler olabiliyor. Kimmiş peki bu zat? Eddai Abdünnebi. Evet, Abdünnebi ismindeki zat kendi başından geçen olayı arzu halde beyan etmiş arkadaşlar. Tabii ki bu tip ve emsal haller hala günümüzde cereyan etmiyor değil. Ondan sonra yukarıdaki buyurulduda ne yazıyor bakalım. Buyurulduya göz atıyoruz. Şurası arkadaşlar. Yukarıda daha diğer kenarlarda farklı hatlarda özellikle siyakat tarzı metinler yazılmış. Oraları okumuyoruz arkadaşlar. Siyakatla ilgili ayrı vesikalar zaten paylaşıyoruz. Şimdi burada der kenarı yazıyor arkadaşlar. Şurada der kenarı mucebince, evet, der kenarı mucebince zaptı için, evet, zaptı için yani o ilgili Muhammed'in zaptı için hüküm buyuruldu. Yani artık karışmasın, kendi işine baksın, müdahale etmesin tabın babında bir buyuruldu. Şu işaret de arkadaşlar metnin divandan çıktığını bize gösteriyor. Evet. Tekrar bu kısım derkenarı mucebince zaptı için, bak Z harfi metinde vardı zaten, zapt diye geçiyordu. Z, B ve şu kısım T harfi zaptı çun. Çun, içun şeklinde değil de çun şeklinde geliyor. Zaptı, burada Y, zaptı çun şeklinde geliyor. Zaptı için burası hüküm arkadaşlar. Burası da buyuruldu. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar 81 vilayet 81 Osmanlıca vesika okumalarında Mişmiş kentteydik, Malatya'daydık. Tabii derslerimizin bir kısmını böyle dışarıda okuyorum. Haliyle sesler geliyor. Bunun için tekrar arkadaşlar kusura bakmayın. İş yerinde öğle arasında gelip böyle, zaten Ramazan'dayız. Ne yapıyoruz? Sizlerle böyle okumalar gerçekleştirmeye çalışıyorum. Gelen sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonraki durağımız Malatya'dan sonra Manisa'dayız. Şehzadeler şehrine gideceğiz. İnşallah orada görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.